Herkese merhabalar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün inanılmaz bir kutu açılımıyla karşınızdayım ve bugün sizlerle arkadaşlar inanılmaz bir bug, bir hile, bilmiyorum artık bunu nasıl adlandırırsınız ama bir e, karakter çıkarma taktiği <laughs> göstereceğim. Öyle söyleyeyim. Gerçekten inanılmaz ve gördüğünüz zaman çok ama çok şaşıracaksınız. Yani şöyle söyleyeyim, mesela büyük kutudan on altın çıkacak ama karakter vermiyor gibi görünecek ama karakter verecek falan gibi çok değişik bir taktik paylaşacağım. Bu taktiği paylaşmadan ve kutu açılımına geçmeden önce sizlerle şu gururumu paylaşmak istiyorum. Bu aslında hepimizin gururu arkadaşlar. Bunu biliyorsunuzdur belki, yüz bin abone plaketi diyelim YouTube tarafından. Bakın şöyle yazıyı da göstereyim. Böyle bir şeyler biraz parlıyor ama Presented to Black Soul Onur Bilge for passing yüz bin subscribers YouTube diye bir plaket arkadaşlar. Gerçekten yüz bin kişilik kocaman bir aile olduk ve hatta şu anda yüz altmış beş bin kişiyiz. Yani şu an itibariyle yüz altmış beş yüz altmış altı bin kişiyiz ve daha da büyük bir aile olacağız. Ben bundan eminim. Ama özellikle bu ilk yüz bin, daha doğrusu hatta ilk belki on bin abone gerçekten çok değerliydi. İlk kez bana ulaşan ve beni hani bu noktalara kadar getiren, yüz bin lira yüz altmış bin lira kadar getiren o ilk destekçileri hiçbir zaman unutmayacağım. Gerçekten bu plaketi size armağan ediyorum. Bu plaket gerçekten sizin hakkınız arkadaşlar. Bugüne kadar like attınız, yorum attınız, destek oldunuz. Yani bir yayın açtık, onu paylaştınız falan ya, inanılmaz bir özveri. Gerçekten zor koşulda da mutlaka destekçi olan bir kitle var ve hepiniz adamsınız arkadaşlar. Gerçekten çok seviyorum size. İnşallah birlikte bir milyonda göreceğiz ve şimdi bunu huzurlarınızda yerine, yani şu arabanın arkasına şuraya koyuyorum. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar arabanın orada yerini aldı. Lafı daha fazla uzatmayalım isterseniz. Bugün Ertuğrul kardeşime efsane bir kutu açılımı yapacağım. Şöyle kulüp falan var mı bir bakalım. Kulüp yok abi, tanıtabilecek bir şey şu an için yok. Şimdi şurada bir tane teklifimiz var, kırk T L'lik. Bu teklifi de alacağız. Ücretsiz kutu var. Ve sadece yedi tane karakter var. Bunların üç tanesi ender, diğerleri kupa yolu. Bayağı bir karakter çıkacak ama bugün sizlerle bir karakter çıkartma taktiği, bug'ı, hilesi, artık her ne derseniz bunu paylaşacağım arkadaşlar. O yüzden bu videoya sizden rekor bir like bekliyorum dostlar. Bu videoya sizden bir on bin like bekliyorum ve bu videoyu trendlere sokacağız birlikte. Şu arkamdaki yüz bin abone plaketinin hatırına mutlaka bir tane lütfen like atmayı unutmayın. Şimdi taktiğimiz şu arkadaşlar. Büyük kutu ve savaş kutusu var ya, büyük kutu ve savaş kutuya aynı anda bastığımız zaman arkadaşlar bir karakter çıkıyor gibi görünüyor ama çıkmıyor. Ama sonra bir şeyler oluyor. Bakın şimdi bunları deneyeceğiz. Önce şuradan kupa yolunu isterseniz bir alalım. Şu Jessie'yi falan bir alalım.
Bakalım artık efsanevi mi verecek bize, gizemli mi verecek, ne verecek bilmiyorum ama bayağı güzel bir şeyler verecek. Şimdi şuradan büyük kutuyu bir açıyorum. Evet, buradan şimdilik bir şey vermedi. Şunu açtım, güzel. Şuradan savaş kutusunu açıp devam ediyoruz. Şimdi şuraları bir geçelim abi. Evet, şunları aldık. Tamam, şunu da ver. Ver bro. Bunu da hadi şuna verelim. Şuradan devam ediyoruz. Güzel. Kaç tane karakter çıkar bunu da mutlaka tahmininiz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz dostlar. Şunu da aldım. Şuradan savaş kutusunu da açtım ve Daryl ya abi böyle bir şans olur mu? Tık diye geldi valla. Tamam, çok iyi. Şunu da Shelly'e verdim. Ve bunu da hadi Bull'a vereyim. Bak Bull da çünkü kral karakterlerimizden biliyorsunuz. Ve abi şu kupa yolundaki kutulardan hiç iki tane çıkartamadım ya. Bu sefer versen yok abi, çıkmıyor. Bir tane çıkıyor yani. İkinci nedense çıkmıyor abi. Olmuyor yani. Neyse şuradan Dynamike'ımızı da aldık. Hemen bunu da açalım. Ver lan şundan bir tane, vermedi gene. Bakın abi şimdi çok enteresan bir bug paylaşacağım. Birazdan gerçekten çok şaşıracaksınız. Bu bilmiyorum hile mi nedir bilmiyorum. Gerçekten anlamadım. Ama ben de çok şaşırdım gördüğüm zaman. Siz de çok şaşıracaksınız. Belki bilenleriniz vardır ama bilmeyenler varsa da öğrenmiş olsun en azından diye bunu paylaşıyorum. Ve Bo'yu da aldık. Şunu da aldık. Tamam. Şuradan Bull'u gene çıkarttık ve altınımızı da aldık. Evet, şimdi önce dükkandaki teklifimizi alalım. Şuradan kırk T L karşılığında şu mega kutu teklifini satın alıyorum. otuz beşinci seviye teklifini aldık abi. kırk T L karşılığında seksen elmas, yedi yüz altın ve altı dedi. İşte bu. İşte bu, acaba ne geliyor? Tıkladım Poco mu? Kanks yapma böyle şeyler. Gözünü sevdiğim yani, o kadar uğraştık. Gele gele Poco geldi. Neyse bundan beş dedi. Bundan bir şey vermedi. Ve son mega kutu bundan da bir şey vermedi. Tamam. Şimdi şuradan bir ücretsiz kutumuz var. Şunu da bir açalım. Bundan da bir şey vermedi. Şimdi buradan bir orana bakacağım. Oran kaç acaba? yüzde on bir yetmiş bir. Şimdi abi bakın bug'a geliyoruz. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi savaş kutusu ve büyük kutu var ya, siz de bunu yapabilirsiniz. Şu an mesela yirmi altı büyük kutu var. yirmi altı kere bunu yapacağım. Bakın abi şu anda kaç tane karakter var hesabımızda? on üç tane karakter var. Bak bunları aklımızda tutalım. Hatta şöyle yapalım. Şu yeni simgelerini bir kaldıralım. Şu anda on üç tane karakterimiz var değil mi? Bakın abi. Büyük kutuları savaş kutularıyla aynı anda tıklayacağız. Yani savaş kutusu ve büyük kutuyu aynı anda tıklıyoruz. Bakın. Şöyle tıkladım. on üç tane karakter vardı. Bakın abi büyük kutudan yirmi üç altın verdi. Bu ne demek? Karakter geliyor demek değil mi? Bak abi karakter gelmedi ama. Karakter gelmedi. Evet. Bakın. İkisinden de birer kutu gidiyor bu arada. Bakın savaş kutusundan üç tık hakkı. Gene bir şey vermedi.
Bu arada evet abi şöyle bir kere daha bakalım, on üç. Evet, on üç tane karakter var. Şuradan açmaya devam ediyorum. otuz dedi. Yine vermedi. Hemen hızlıca devam edelim. Savaş kutusu. Bundan da bir şey vermedi. Şöyle aynı anda bastım gene. Bundan da bir şey vermedi. Şöyle yapıyoruz. Ve yirmi tane büyük kutum kaldı. Bakalım bir şeyler veriyor mu acaba? Tıklıyorum abi. Devam ediyoruz. on sekiz. Hızlı hızlı açmaya devam ediyorum. Bakın gördüğünüz gibi savaş kutusu sanki büyük kutu gibi. Bak on dört tık dedi mesela. Gene bir şey vermedi. Şöyle ikisine birden tıklıyoruz. Bakın otuz dedi altın olarak. Gene bir şey vermedi. on dört dedi. Gene bir şey vermedi. Şöyle hızlı hızlı açacağım. Şu an gördüğünüz gibi bu arada hem savaş kutusu eksiliyor hem de büyük kutu eksiliyor. Ona da dikkat ediyorsunuzdur diye tahmin ediyorum abi. Bakın şu an ikisi birden eksiliyor. Mesela on dört dedi. Gördüğünüz gibi oradan bir şeyler daha gitti. Hemen şuradan seksen üç aldım mesela. Savaş kutusundan <laughs> seksen üç altın gerçekten enteresan. Evet abi şöyle devam edelim. Bakın şu an altı tane daha kaldı. on üç diyor, vermiyor. Bir değişik, bir şekil şukul bir şeyler. Evet böyle devam ediyoruz. Ve bu arada buradan bir tane Carl geldi. Normalde evet abi on üçtü, bir tane Carl geldi değil mi? Orada sanırım aynı anda tıklayamadım çünkü. Sıkıntı yok. iki tane kaldı. Hemen devam edeceğim şimdi. Evet bundan da vermedi ve son abi. Şimdi normalde sadece Carl çıktı değil mi? on üç tane vardı ve sadece Carl çıktı. Tıklıyorum abi, on beş olmuş. Ne gelmiş? Hemen şuradan bir bakalım. Evet gördüğünüz gibi burada bir de fazladan Penny var arkadaşlar. Yani bunu yaptığınız zaman karakter çıkıyor aslında ama size karakterin çıktığını göstermiyor. Tabii ki bu hani ihtimali arttırıyor mudur, azaltıyor mudur bu bilinmez ama böyle bir bug var. Eğer büyük kutunuz varsa büyük kutusu ve savaş kutuya aynı anda tıklayarak bunu bir deneyebilirsiniz. Yani faydası olabilir diye tahmin ediyorum. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Şimdi hemen şuradan hızlı bir şekilde bu kutularımızı açalım. Olmayan karakterlere şöyle bakacağım. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar burada iki tane süper enderimiz de var. Ve işte Rico hemen süper enderlerden birisini gene çıkarttık. Amma dönüyor yalnız ha. Bayağı bir ağır ağır hızlı hızlı döndü. Bir tane daha çıkarttık. Ve şu an üç karakter çıktı arkadaşlar. Bakalım kalan kutulardan da yine bize bir şeyler verecek mi acaba? İnşallah birkaç tane daha karakter verir. Ve özellikle mesela yeni Süper Ender hala çıkmadı sanırım. Yeni Süper Ender'i mesela çıkartabiliriz. Jackie'yi.
Onun dışında da bir iki tane daha karakter verirsem fena olmaz. yüz yirmi beş tane daha kutumuz var çünkü. İnşallah verir diyelim. Siz daha öncesinde bunu görmüş müydünüz? Büyük kutu ve savaş kutusuna aynı anda tıklama olayını ve sizce bir işe yarıyor mu? Yani ekstra hani karakter çıkmadı gibi görüyorsun. Karakter çıkmış oluyor. Bir bakıyorsun profilde bir karakter var. Bunu hani yapıyorsun da normalde hiç bunu yapmadan tek tek tıklasan acaba daha mı çok çıkar? Yoksa bu taktik gerçekten işe yarıyor mu? Yorumlarınızı yazın abi. Yani gerçekten hani bu e, işe yarayan bir taktik mi yoksa hiç yapmamak daha mı iyi, bir fikrim yok açıkçası. Ama böyle bir taktik var ve bu taktiği sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şöyle hemen devam edelim. yüz tane kutumuz kaldı. Bu ne abi Jack'iymiş. Hay Allah'ım, <laughs> ne olduğunu da anlayamadım. Tamam, devam ediyoruz. yüz tane kutumuz daha var. Şu an sanıyorum dört tane karakteri çıkarttık bile. Bakalım kalan kutulardan da umuyorum güzel bir şeyler bize verir. Bir tane daha karakter bekliyorum kanks. Bakalım. Şimdi neler kaldı? Evet, artık bundan sonrası destansı, gizemli, efsanevi. Başka bir şey maalesef kalmadı. Ama inşallah bunlardan en azından bir destansı mestansı patlat yani. Bir şeyler gelsin kanks, değil mi? Bence yollaman da fayda var yani. Hadi bakalım. Ve işte bu bir geldi. Efsane, çok güzel. Hemen hızlıca devam edelim abi. seksen üç tane daha kutumuz var. Bakalım başka bir şeyler verir mi? Yani bu ilk başta büyük kutu ve savaş kutusunu bir arada açmanın etkisiyle şansı arttırdı mı yoksa arttırmadı mı, bir işe yaradı mı yaramadı mı hiç bilmiyorum abi. Gerçekten <laughs> yani bunu bilmek de mümkün değil. Çünkü aynı kutu açılımını başta o şekilde tıklamadan açıp kıyaslamak lazım. Hani hangisi daha iyi diye. Ama bunu yapamadığımız için böyle bir şey bilmiyoruz yani. Orada böyle bir bug var. Bunu siz de bir deneyin. Hani ne oluyor ne bitiyor bir bakın yani. Enteresan bir taktik. Bunu bana e, Türk Kardeşler kanalı var biliyorsunuzdur. Oradan Sait söyledi. Ona da bir arkadaş söylemiş yine. Onun kanalında da var benzer bir video. Aynı zamanda bir de Ensar diye bir arkadaşımız var. E, yine Instagram üzerinden kutu açılımı yapacaktım kendisine. O da söyledi. Gerçi onun kutularını açamadık ama onun da yine söylediği bir şey. Yani bu hani böyle birkaç arkadaştan duyduğum bir taktikti. Ve gerçekten değişik yani. Karakter çıkmıyor gibi görüyorsun ama aslında bir karakter çıkmış ve oraya atmış. Yani efsanevi de atabilir. Ne attığını da bilmiyorsun. Öyle değişik bir şey. O yüzden mutlaka siz de bir deneyin. En azından birkaç tane büyük kutuda deneyin yani. Bir zararını görmezsiniz. Ve kırk bir tane kutumuz kaldı. Bakalım kırk bir kutudan bir şey daha verecek mi dediğim anda. Bibi, işte bu. Efsanesin Bibi. Destansısın ama efsanevi gibisin diyelim Bibi. Ve otuz beş, evet otuz beş years old. Hadi bakalım son otuz üç kutu.
Yalnız iyi geliyor ha. altı tane karakter geldi. Dur bakalım daha gelecek mi? Hemen devam edelim. yirmi sekiz tane daha kutumuz var. iki tane destansı gelmesi ekstra güzel oldu. Tabi enderler falan hepsini çıkartmış yani arkadaşımız. Onların olmaması sıkıntı oldu. Onlar olsaydı on tane on iki tane falan karakter gelirdi herhalde ama neyse artık fena değil, gene idare eder. Ve bakalım kalan kutulardan bir şey gelir mi bilmiyorum ama İnşallah bir tane daha çıkartabiliriz diyelim. Bu arada bir saniye bir şeye bakacağım. Şu an olmayan karakterlerde neler var? Evet abi, bu arada şöyle söyleyeyim. altı tane gelen karakterlerimiz kupa yolu hariç abi. Yani şu an altı tane dediğimiz kupa yolu hariç. Kupa yolundan kaç tane gelmişti bilmiyorum. Neyse bir sayarsınız. on üç tane mi vardı ilk başta? Gerçi kupa yolu hariçti o galiba. Tam şimdi bilemedim abi de. Yani sanıyorum gene kupa yolu ile birlikte daha fazla karakter çıktı. Yani bu altı kupa yolu hariçti galiba. Ya sayabilen olursa yorum kısmına yazarsa gerçekten çok sevinirim. Ya da ben sayabilirsem belki başta yazarım. Neyse şuradan son dört kutuyu da bir açalım. üç kutu, iki kutu, bir kutu ve son kutudan daha bir şey vermedi. Dediğim gibi şurada kupa yolundan falan bir şeyler almıştık sanki. Yani bir galiba herhalde sekiz dokuz kutu şeyi karakter falan çıkmıştır diye tahmin ediyorum ama emin değilim. Evet arkadaşlar, böyle değişik bir taktiğimiz vardı. Karakter çıkarma taktiği, bug'ı, hilesi artık ne derseniz diyebilirsiniz ama gerçekten gördünüz. Hani Carl mıydı? Carl galiba çıktı ama çıktığının efektini falan görmedik. Sanki çıkmamış gibi oldu. Yapmanız gereken tek şey şu şekilde ikisine, bakın kutuların ikisine aynı anda tıklıyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Aynı anda tıkladığınız zaman mesela büyük kutudan yirmi altın veriyor. Aslında yirmi altın verdiği zaman kesin karakter veriyor. Yani bir yanınca yanıp sönüyor. Ama bunda öyle bir şey olmuyor. Ya da savaş kutusu sanki büyük kutuymuş gibi böyle çok değişik şeyler veriyor. Ve karakter verdiği zaman da işte öyle değişik bir şekilde size bir efekt göstermeden direkt profilinize atıyor arkadaşlar. Bunu siz de deneyebilirsiniz. Eğer buraya kadar izlediyseniz zaten like atmışsınızdır ama eğer unuttuysanız bu videoya bir on bin like bekliyorum sizden dostlar. Mutlaka bir tane like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.